Hayatınızdaki insanlar yaşamlarınıza üç sebepten girer. Birincisi, size kendinizde olanı aynalamak için. Bu durum yaşamlarınızda çatışma yaratır. Hayatınızdaki kişilerde şikayet ettiğiniz, zararını gördüğünüz özellikleri belki de sizde fazlasıyla bulunmakta. Genellikle eleştiriden rahatsızlık duyanların kendilerinin etraflarına ve olan bitene çok eleştirel yaklaşması gibi. Ya da kontrolcü kişilerin kendi işlerine karışılmasından hiç hoşlanmamaları, etraflarıyla bu konuda çatışma yaşamaları bu sebeptendir. İkinci sebep, çocukken ailenizle hissettiklerinizi tekrarlamak için. Bu durum yaşamlarınızda alışık olduğunuz hislere eğilim göstermenizi sağlar. Örneğin aile yaşamında aşırı sorumluluk üstlenen biri sorumsuz kişileri seçme eğilimi gösterebilir ki alışık olduğu sorumlulukları üstlenme görevini devam ettirebilsin. Ya da aile üyeleri içinde çatışma, kıyaslama ve rekabetle, kıskançlık duygusuyla büyüyen kişiler özellikle ikili ilişkilerinde bu alışık oldukları ilişki ortamını, duygu ortamını sürdürme eğiliminde olurlar. Onlara bilindik gelen kıskanma duygusunu canlı tutmak için kıskanabileceği kişilere yönelir. Bu uğurda birilerinin hayatında ikinci tercih olmaya dahi razı olabilirler. Ona güvenilir, sakin gelen kişileri farkında olmadığı bu sebepten geri çevirebilir. İşte bu örneklerde de görüldüğü gibi aslında alışık oldukları hissi devam ettirme duygusu bazen bizi istemediğimiz durumlarla defalarca karşılaşmamıza yol açabilir, istemediğimiz döngülerin bir parçası olmamıza yol açabilir. Hayatımıza insanlar üçüncü sebep olarak da sizde olmayanı size göstermek için girerler. Bu durum yaşamlarınızda kendisini genellikle dengeye gelmek olarak belli eder. Hayatta da denge esastır. Yaşamda hangi konuda uçlara gidilirse o oranda tersi durumlarla imtihan edilerek dengeye davet ediliriz. Hatasız olmakta, mükemmelliyetçilikte, iyi insan olarak anılmakta ısrarcı ve uçlarda olanlar yaşamlarında çokça yalanlarla, hak etmediğine inandığı durumlarla karşı karşıya kalabilirler. Hayat her şeyiyle bir bütündür. Hepsi birlikte dengede ve uyum içinde akış halindedir. Bu bütünselliğin kabulü sizlere istediğiniz mutlulukları yaşayabilmeniz için huzurlu zamanlar yaratır.